Ah. Gözlüğü almana gerek yok ya.
Güneş çıkmaz mı ki? O kadar mı şeysiz?
Bugün nanayı yedim sen, ben sana söyleyeyim.
Güneşsiz. Bugün <laughs> donacağız bugün. Donacağız.
Yok be, hava güzel. Şöyle bakıyorum şöyle.
<laughs> Buz buz.
Yok, güzel güzel. Gayet güzel.
Tamam, almıyorum.
Selamünaleyküm diyelim, başlayalım. Pompanın sesinden sesimiz nasıl geliyor bilmiyorum ki. Şu arkadaş yine her zamanki gibi basıyor. <laughs>
Benim işim o.
Adamsın sen. Sen adamsın. Evet, geldik turnaya inşallah. Şu arkadaşa inat yine bir şeyler olur diye tahmin ediyorum.
O bugün gönülsüz gibi geldi biraz sanki.
Kim?
Arkadaşa inat derken <laughs>
Şu arkadaşa inat.
Çayın 1,5 lan bak.
Ben mi?
Evet, aynen. İkinize inat tutacağım lan bugün.
İkimize inat mı?
Ha.
Vay be.
İkinize inat yapıştıracağım.
O kadar umut yok yani bizden, öyle mi?
Öyle mi oldu?
İkinize inat
Öyle mi oldu? <laughs>
Tabii.
yapıştıracağım.
Tabii. Şimdi öyle oldu.
Neyse. Şu botumuzu şişirelim. Hazırlığımızı yapalım. Çayımız da aha şu şeyin üstünde demleniyor. Tam şurada. O da bir pişsin güzelce. Suyu açılalım. Ya nasip diyelim, başlayalım. İnşallah bir şeyler olur. Olursa zaten videoda yayında olur. Şş, söyle de bir abone olsunlar ya.
15.000'e az kaldı. Yardımcı olun bize.
Evet.
<laughs>
O kadar da yani şimdi gömme yani. 1000 abone olmamız az kaldı. Evet.
1000 mi ya burada?
Evet. 1000 abone olmamız az kaldı. Lütfen. Şuradan bir yerlerden neredeyse oradan basalım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Bugün şundan tutacağız.
Orkinos diyorsun öyle mi?
Orkinos.
Orkinos, burada Orkinos.
O şeye benziyor, Yunus'a benziyor.
Burada bir buçuk ben. <laughs>
<laughs>
Çizmeleri de var mı?
Çizmeyi ters giymiş.
Evet, aynen sen.
Aynen.
<laughs>
Solu sağa giymiş. <laughs>
<laughs> Giyindiniz, kuşandınız, hazırlandınız.
Hazırız.
Vallahi bilmiyorum, bakalım.
Hadi bakalım.
Yeni sıfır yem, sıfır olta, <laughs> sıfır balık.
Nasibiniz bol olsun diyelim, hadi bakalım inşallah.
İnşallah.
Çok dua edin, tamam mı?
İnşallah inşallah.
Çok çok dua edin.
Nasip kısmet.
<laughs> Hadi bakalım.
Sessiz sessiz, sakin sakin. Benim oltayı çekiyor herhalde.
Sen de mi topluyorsun lan?
Ha.
Bıraktı.
Vallahi mı?
Bıraktı.
Tasmalamadın mı?
Yok.
Bıraktı.
Takıldı mıydı ki lan?
Bıraktı ya.
Belki yapma.
Vallahi bıraktı.
Hayvanın ağzını yuttum belki de.
Yok abi, iyi alamamış ya.
Nasıl ya?
Bıraktı, bıraktı.
Dur.
İyi çok seviyorum ya var ya.
Bıraktı, bıraktı.
Çalışacak mı biraz burada?
Şimdi bir şey olmadı. Yapmadı.
He?
Hı?
Çalışacak mı burada?
Evet, burada biraz çalışalım.
İyi, aç çapayı o zaman. Lan iyi vurduydu lan. Vallahi aklım çıktı.
Yavaş yavaş yavaş.
35 santim. Yine mi bıraktı lan? Tasmalamadın mı lan? Bırakmış hacı. Ne oluyor amına koyayım ya?
Çizmeden gidiyordu lan ya.
Vallahi ya.
Diyor çekeceğim diyor.
Yok değil mi abi?
Yok yok gitti hacı.
Yok ya.
Tamam devam. Çekme.
Bizim kayalığa yaklaştık ya. Tüh. Güzel vurdu ama ha. Oğlum karışacak la üçümüzünki de. Yan yana geldiler.
Vallahi var gel.
Ana ha, ucunda la.
Geliyor.
Ucunda da küçük.
Dur dur.
Bırakmamış lan. Atılıyorum atılıyorum gelmiyor diyor.
He.
Dur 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 yavaş. Ecuk kalama ver yavaş. Şu oltayı bir toplayayım ben.
Abo lan.
Ya küçük ya. 35 santim.
He lan ufağımış lan.
Ben dedim sana 35 diye.
<laughs>
Gelmiyor lan.
Neyse topladık artık saracağız mecbur.
Dur dur. Dur dur bebeğim bekle dur.
Benim olta ne? O balık yem nerede la?
Kamera açık mı?
Kameram açık hiç kapatmadım. Lan şerefsizlik yapma ya.
Hadi vurulacak. Neyse biraz.
Anam.
Gitti ama.
Abi şuna bak lan. Yerim kadar ha.
<laughs> Yem kadar.
He, ufakmış la bu. Ondan hisset.
35 dedim ya sana.
Aba. Olsun be yine de balık gördük.
Harbiden 35 ha.
Bir balık gördük ya.
Heh, lan adamsın çok güzel ya.
Balığı ya.
He ya Hüseyin kusura bakma. Ölçeceğim kanka 35'i bakacağım.
Dur şunu bir kurtarayım.
Demek ki bırakmamış ya.
Bırakmamış. Ya bir de ufak. Rapalanın şeyi var ya. Sen söyle.
Şunu biraz indirsin aşağı.
Şunu bir kurtar bir. 35'ten büyük.
30 44.
Aynen.
Hüseyin salım videosu yapar mısın?
Kendisi salsın. Tuttuğu balığı kendisi salsın.
Ben kendim salacağım.
Hadi lan ölecek.
Bir dakika dur. Aa, ucu çıkmıyor.
<laughs>
Ah, burada çıkmıyor.
Birini kurtarıyor, birini takıyor.
Ya sal sal ya sal.
Neyse ben salıyorum.
Ben salayım, ben salayım, ben salayım, ben salayım.
Bırak o zaman sonra şey yap.
Tamam bırak.
Ben şunu tut.
Tamam ben tuttum. Al.
Hadi bakalım.
Evet, salıyoruz.
<laughs>
Asaldım.
<laughs>
Hadi bakalım. Aferin lan sana.
İşte bu ya.
Helal olsun.
Gel, geri gel.
Siftah senden, bereket Allah'tan. Hadi bakalım.
Uy.
Tamam tamam. Sakin ol. Açtım kamerayı.
Yine çizmeler var, görüyor musun?
Sakin ol. Sakin. <laughs> Adam çizmeye sapladıkça alıyor adam.
Çizmeye çıkardık lan.
Ben almadım sudan. Oltayı çektim.
Tamam ben aldım. Ben aldım. Sıkıntı yok.
Kaç santim?
O hissetmez ki. Bilmiyor.
Ben çekişten anlıyorum kaç santim olduğunu.
Dönme la, dönme la, olta dön. Ben oltayı toplamadım, dönme.
Tamam, ver bana toplu oltanı.
Abo su buraya kadar geldi Emre.
Evet.
Durdukça çoğalıyor ha.
Oo bu güzel hacı.
Güzel güzel.
Bence gidelim bir botu bir değiştirelim.
Baksana kuyruğuna. Oo Yiğit ne güzel geziyor bak hele. Yuhuu.
Ya 50-55 gibi duruyor.
Bir o yana bir o yana gidiyor.
50-55 gibi duruyor.
Kaç duruyor?
60 60 da olabilir.
Vurduk da
<laughs> 60 da. Anam. <laughs>
olabilir.
Lan.
Çok senin oltaya gidiyor.
Gelme ya. Gelme ya.
Bir dakika arkadaşlar. Büyük bir sorunumuz var.
Seninkinden benimkine transfer oldu.
Yok. Çek içinde kalsın.
Kepçeye şeyim saplandı. Bir saniye.
Çiko senin çizmen olsaydı sen de alırdın.
Hı. <laughs> Götürüyor mu la balığı?
Güzel ama.
Botu döndürüyor şerefsiz.
Bir bakayım. Güzel baksana hacı. Oo.
60 60 60.
Daha fazla bence.
60.
Çek tamam yeter ama.
Şu kalamanı biraz kapatır mısın?
Yok çıkaramıyorum ya.
<laughs>
Ne yapıyor bak.
<laughs> Yok. Şimdi fırlayacak gidecek. 60'tan da büyük.
Büyük hacı bu.
Helal. Helal. Kılavuz aç, kılavuz aç, kılavuz aç.
75'i var bence ya.
Lan neymiş? Lan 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 lan. Sen niye tuttun?
Alma botun içine la.
O kalın da.
Mecbur alacağım. Çıkacak şimdi. Hayvan dolaştırdı.
İriymiş lan hayvan.
Evet, hayvan iri.
Güzel mi? Kanka bunu ben size zahmet gömüyorum. Yanlış anlamayın.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Tamam hadi kurtar bakalım.
Bu senin, tamam. Bir dakika. Bekle bir.
İri de ha.
Güzel güzel. Bayağı etli lan balık. Oha, iyi beslenmiş ha. Çok sağlıklı duruyor.
Bu nasıl?
Kanka bu 70 var lan.
Allah Allah.
75.
Kilosu da iri ha.
75. Bakayım kilosuna da, hadi getir.
Kanka sen şunu bir al. Ben şu balığı bir suya geri salayım.
Ağzını mı?
Yani tıkkaya da kır.
Tamam o zaman.
Ana bunun da pili bitmiş lan.
1,5 kilosu var.
Bakıyorum. Vallahi pili bitmiş. Buna pil almam lazım. Evet Sarıcı. Hadi bakalım.
İkinci göt mü? Neydi?
<laughs>
İkinci yalan.
Bugün her şey sende.
Ben ilki için konuşmuştum. İkinciyi bilemem.
Bugün her şey sende. Haberin olsun. Şu aradan bak bakayım şu arada.
Güzel balık.
Güzel, evet. İyi.
Evet evet. İyi hadi yiyeceğin bir tane balığın. Sağlam balığın oldu bir tane.
Ben de istiyorum.
Teşekkür ederim.
Bir tane de sana yiyecek balık. Şu yeme içme işinde bir aydınlatırsak lütfen.
Tabii
Merak ediyorlar.
Aydınlandı işte, yiyeceğiz.
yeme bizim işimiz.
Aydınlandı işte, yiyeceğiz.
Bir tane arkadaş vardı, kulakları çınlasın, adını hatırlamıyorum. Bana şey dedi yorumda. Her şey çok güzel, profesyonel.
Niye yemiyorsunuz?
Ama neden hepsini salmadınız diye. Mesela geçenkinde.
Yok, öyle bir şey yok. Ben hiç görmedim.
Mesela trofeyi salmak istedik.
Öyle bir yorum yoktu. Niye hepsini almıyorsunuz diyor.
<laughs> Trofeyi saldık ama gitmedi. O ayrı. Diğer balıklarımızın bir tanesini aldıydık. Diğerini saldık zaten ama gitmedi. Şimdi şöyle bir durum var. Ciddi kilometre yapıyoruz. Git gel 300 kilometre yol. Ve şu iki arkadaşım, şu Totos.
Ay.
En azından bir şeyler yemek için.
Ay göt.
<laughs> Bu arkadaş da balık yemeyi seviyor. Ya ben sevmiyorum. Ben yakala bırakçıyım. Ama bu arkadaşlar seviyor. Ya aldığımızda 1-2 kelle başı zaten.
Tabii.
Domuz bağı yaptım, kaçamaz.
Limitin üstünü bile bazen almıyoruz yani.
Aynen. Limit altını zaten kendi limitimiz belli ya.
50'yi bile almıyoruz yani.
50-55 üzeri genelde. Kişi başı ikişer balık. Bunlar ikisi götürüyor. O da yetiyor zaten.
Evet.
Ben yakala bırakçıyım arkadaşlar, ben söyleyeyim ama bu arkadaşlar şu iki yam yam <laughs> bunlar yiyici. <laughs> Ama onlara da bir şey diyemiyorum. Seviyorlar.
Çocuklar çocuklar.
Sevdikleri için.
Biz kendimiz yemiyoruz çocukları.
Evet, evde var. Çolukları
Aç. Evde aç
Ağzı
çocukları var.
çok.
çok fena parçalamış bunu ya.
Derinden derinden geldi ya ondan.
Yemi bırakmaya
Tamam hadi Çikocuğum, sıra sende artık.
Ben mi? Ben.
Tamam mı?
Çizmeyi vereyim mi?
Çizme. <laughs>
Olabilir, neden olmasın.
Şemsiye şeyi gibi.
Yardım edeyim mi?
Kanka sen açıcısın.
Anam iyi balık ha.
Dur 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 dur.
Vallahi iyi balık.
Uğraşıyor.
Lan sen oğlum nasıl bir adamsın?
Beklerken
Balık aldığında bilmiyor bu ya.
Yok aha şey Hüseyin'in etrafına dolandırırken bir şey asılıyor dedi.
Allah Allah.
İyi hadi. Hadi iyisin hadi. Aldın sen de. Evet.
Ana büyük lan.
Duyuyor mu lan?
Güzel, yine aynı boylar.
Vuruyor ha, vuruyor.
Yine aynı boylar.
Ya o daha büyük.
Yok yok aynı.
Aynen mi?
Getir bakalım bebeğim. Helal. Yo daha küçük bu. Bu daha küçük.
Yok lan.
Yok iyi iyi. Bir tık küçük de iyi yani.
Öyle mi? Ama
He?
Yok
kalınlığı aynı ha.
Seninki
boyutu güzel. Tam yenecek boy.
Tamam, benim bir balık çıktı lan.
Hüseyin isteme. Ben alayım acaba.
Tamam.
Vay be.
Dur bir de onu ölçelim mi?
Yemi karıştırmadan
Evet. Hadi her yere.
suya soksan onu ucuna.
Getir bakalım. İyi salyalı la bu da.
Ha.
Kanka tam 70 bu da. Güzel.
Ama iriliği aynı gibi ha.
Şöyle evet. Ha bir dakika şunu takayım kıtkaya da ondan sonra sana yardıma geleceğim.
T harfi yaz üstüne.
Ne yazayım?
<laughs>
Hadi la benim olta gidiyor.
Demek ki dediğin gibi olta girdi oltayla beraber.
Ota girdi. Alınca ota girdi o.
Benimki şurada dursun bir. Çek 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 bebeğim çek.
Acı.
Büyük mü lan bu?
Çok zor geliyor ya.
Abi trofe o zaman.
Trofe ki trofe.
Anam anam anam.
Sanırım. Ah.
Aha koptu.
Yemin et. Evet.
Bıraktı. Vallahi bıraktı.
Bıraktı.
Bıraktı mı?
Bıraktı.
Hadi ya.
Vallahi bıraktı ya.
Sağlam balık daha söyleyeyim bak.
Çok sağlam hem de ha.
Nasıl oldu öyle ya?
Yırttı, ağzını yırttı muhtemelen.
Yemin geliyor mu?
Yem geliyor.
Ne dedim? Tombulum dedim değil mi?
Oy tombolum tombolum.
Tombulum da tombulum diyor. Sağ ol abi.
Eyvallah abi.
Eyvallah abi.
Var mı canlar?
Gel herhalde bir tane ama.
Aha geliyor şu an.
Aha maşallah. Aldın mı?
Hı. Al.
Şimdi de mi aldın?
Aha.
İyi maşallah. Kalmış mıydın? Nereye kadar attın ya?
Ya arkamızdan geliyordu işte.
Ufak ya büyük.
Çek bakalım başkanım, görelim.
Ufak ya büyük değil ya.
Başkanım.
Ufak ufak.
Acık ileri gitti.
Evet abi.
Aynen abi.
Ecik ileri gitti.
Başkanım nerede karşılaştık seninle ya?
Çankara'dan geliyor.
Çankırı'dan mı?
Aha.
Sabah nereden karşılaştık ya?
Sabah
Sabah araba nerede karşılaştık? Orada mı karşılaştık?
olabilir.
Yine vurdu yine.
Fena değil değil mi acaba? Daha büyük olamıyor.
Getir kanka şunu.
Yemin kurtar.
Ya bir dakika kurtarırım onu ya.
Abi nasıl?
Oğlum ters çevirmez ya.
Şey, abi dip dalarlı abi.
Lan bir dakika.
Yalan var da.
Lan bir dur lan. Lan bir dur lan. Lan bir dur. Abi 7-8 metre dalıyor.
7-8 dalıyor.
Sezon var mı?
Ona bir kere felek vurmuş zaten.
Oğlum şunu bıraksan kanka.
Çekmeyince gelmez.
Şeyi bırak.
Daha baksana aynısı bizde.
Güzel. 60 santim.
Nasip bu iş ya. Var var.
Aynen.
60 yok ya, 55 falan var.
Ya zorlar.
He güzel hacı. Güzel.
Aynen.
Bol nasip yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel lan.
Benim aklım salmak.
Ya getir işte.
Öpüyorum seni. Görüşürüz.
Çoluk çocuğun hakkı var oğlum orada ya.
Hadi yallah.
Vay insafsız ya. Gitti.
Oğlum ikişer tane götüreceğiz işte.
Affedersiniz de bok. <laughs>
Atayım ulan şunu.
Önce parmak at sonra ataş.